Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Sizinle süper ekşi fısfısı deneyeceğiz. Hemen şöyle taş kağıt makasımızla rekabetimizi ortaya koyalım.
taş kağıt makas yapacağım.
Ama üç fıs sıkacağız.
Oo.
Ve bayağı bir ekşi gerçekten duman. Ya biz yani çok ekşi olmasına rağmen yarısını bir şekilde bitirdik, yarısından fazlasını. Yani o yüzden şimdi bir, iki, üç, taş, kağıt, makas. Hayır ya. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ne yapıyor bu ya? Taş, kağıt, makas. Aa. Şimdi bir kez daha yapmanız lazım ki üç olsun. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ya. Ne kadar şanssızım ben bu taş, kağıt, makas.
Bir kere bile kazanamadım.
Hadi sık ağzıma. Ama ağzıma sık, yüzüme değil.
Hadi üçüncü. Ay ikinci.
Oo, çiçek dolması yaptı.
Oo, çok iyi ya. Dur bir.
Dünyanın en mantıklı evliliğini yaptılar mı?
Hmm, bana ne güzel sıktı.
O yüzden ben de istiyorum.
Dur ben sıkayım sana. Arkadaşlar bakın, aç ağzını kocaman. <laughs>
Evet, bugün taş kağıt makas yapıp
Çok süper ekşi.
limon suylu bu şeyi denedik.
Çok ekşiydi arkadaşlar. Sizin için bir pıs daha sıkıyorum. Sen de. <laughs> Ay.
Evet, videom bu kadardı. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.